Oh, seviye üç yelek.
Kişi şuradan atladı.
Dikey istiyor musun?
Var.
Burada. Önümde. Şuna girdi. Pencerede gördüm.
Gördüm gördüm gördüm. gördüm. Yaklaşmak istedim.
Çatıya çıktı. Çatıdan önümdeki balkona atladı. Nak.
Bu evin balkonu.
Hı, önümdeki şunda. İçeride nak var. Nasıl ölmedi bombaya? Buranın çıkışı nerede? Soldaki. Bekle, flash'ım var. Bekle abi. Dedim.
Üç yeleğime güvendim.
Bunlar çok can yaktı ha.
Bunlar da bizimle karşılaşmadılar kardeş.
İşte o yüzden baba. CanBraveinn ve Akkuş T V burada. Baba. Yat aşağı oğlum.
Panik uzatılmış.
Haydi lobiye. Dedik ve öldük. Hala bir grup olabilir.
Var var buraya sekiz dokuz kişi atladı.
Var aynen. İleride sağda var.
Sana
Biri solda, biri sağda. Benim bu çatıya çıkmam lazım. Bir dakika. Şu üçlüye girersem hepsini vuracağım. Bak iyi izle.
ben, ben de geliyorum.
Bak izle beni. Bu üçlüye çıktım mı? En tepeye çıktım mı? İyi izle. Atladım. Hop en tepe. Ayak sesi duyuyorum.
Ses var.
Bir saniye.
Cumali Koçovalı olduk. Çatıdan çatıya. Aha, adam evin içinde.
Benim bu değil mi? Ön.
Önündeki evde aynen. Bitirdim. Birini bekliyordu orada. Ananı sikim, aşağı düştü. Çatı serüvenim burada bitti. O da öldü. Haydi lobiye baba.
Biri daha var.
Haydi lobiye baba. Haydi lobiye yavrum. Şşş, yat aşağı.
Shut the fuck up.
Shut the fuck up. Küfür ediyor bir de.
Hello? Hello?
Why are you killing me, man?
Why?
Hmm.
Why, why I, I shouldn't kill you? Tell me.
Why?
Why? I'm asking you.
Why?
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 Why? Hey, do you do you know my name?
Why?
You, did you hear before?
No. No.
Mm, you should check P U B G report site.
<laughs> Really?
Yeah, really. N- now, now, now you know my name.
Are you hacking or what? Are you hacking?
No, of course not. Now you know my name.
Why you on the why you why you, why you on the page, man?
<coughs> Just look. Just check. G G.
Ne diyor?
Çocuklar. Lan uçan kuşu bomba sandım amına koyayım.
Sıfır kilometre bir araba alırım.
Bana bomba geliyor sandım. Uçun kuşlar. Çocuklar ne yaptı ki?
Çocuklar aşağıda çatıştı bence şu evde. Ondan sonra gittiler.
Araba. Buraya geliyor.
Pustum.
Ben de pustum. Canı çok az. Hala sana pikliyor.
Öldüler mi lan?
Aha. Hala sana pikliyor.
Ya.
Arkasında ben varım. Onunu sikeyim loot'a. <laughs> on tane herkes şey almış.
Ya ben mi vuracaktım bunları?
Oha, o enerjileri alsam keşke.
Oğlum on tane de bende var ama. Oha.
Kaç enerji oldu sende?
Kanka on tane var. beş. Bir daha bir daha çektim yeter ya. on bir tane var. dört bomba, dört sisim var. Oo.
Diğerinin loot'u nerede?
İleride ileride.
Kaç tane enerji salmışsın? dokuz tane enerji salmışsın. Çok iyi. Bunları aldım. on dört enerjim oldu.
Ben de alacağım ben.
Sisimin sayısını arttırayım. dört tane sis yeter. Kompansatör alalım. Hadi izleyici attım. Sprey için üç x aldım. Hmm, hadi gittik.
Oğlum ne loot çıktı la.
Hadi gidelim.
İnşallah bunların bedduası tutmaz.
İnşallah. <coughs> Hep günahları çıkıyor çocukların. Bize bir drop lazım şu an.
Evet.
Alayım mı burayı?
At kafaya amına. Ha, böyle mi duracak?
Kapıları açıp.
Arkasıdır.
Arkadaki evler doluymuş o zaman. Evden mi sıktı, ormandan?
Evet.
Ormandan sıkmış galiba. Kırmızıya geçiyorum ben.
Kırmızıya geçelim. Orada iki araba bu tarafa geliyordu. Bulmadılarsa ya.
Gördüm. Kulübenin oradan. Kanka bir daha yap aynısını.
Ön tarafa geçiyorum onlara bakmak için.
Hadi bir daha yap. Hadi sen de yap.
Kulübede mi kanka?
Aha. Biri kapıdan pikliyor. Diğeri pencereden. İkisi de fena. Oha, herkes bana sıkmaya başladı.
Bir kapattı ya. Yelek var mı temiz?
Bulunduğum odaya bakıyorum hızlıca. Burada iki var.
Geliyorum. Bu çocuk canımı çok sıktı ya. Bir alttaki kulübeye inmiş. altı x olaydı ağzına sıçmıştım.
Vallahi billahi.
Ağzının ta ortasına sıçmıştım hatta.
Şu odada. Sol tarafında. Gel. Gel kanka.
Temiz iki seviye kask da bulsak yeni gibi oluruz. Yeni gibi ama ha, yani yeni olmaz çünkü. İyi seviye üç yelek gitti. Benim kırmızıda gözü olan çok var ha. Aa, seviye iki kask temiz de bulduk. Gitmeden önce alırım onu. Burada biraz daha çatışayım bununla. Bu kaskla. Bunların Torosların tekerine alınmış.
Almışlar. Çok güzel. Tamamdır.
Bize drop atmadı mı ya?
Drop sağ. W iki yüz seksen falan.
Bir şey diyeyim mi? Bu çocuğun evi alanda. Alanın tam ortasında.
Onlar yazsın, onlar elde. Arkamızdaki kırmızıdan çatışıyorlardı bir. Hiç buggy ile giderken vuruyorlar.
Buggy durdu. Önde bir yerde durdu. Ben bu smoke'u da alayım. Birazdan smoke lazım edecek.
O mavi eve kulübeye kafa geldi kırmızı Toros'la.
Ben şu dağdakilere bakayım. Sesi yakın geliyordu. İnerse vurayım.
Hemen ben de dön.
Çünkü biz alandayız, inmek zorunda bu.
Bir yön eve geçti.
yedi altmış iki görürsen söyle.
Tamam.
Bunlar koşmayacak mı? Hala gelmiyorlar.
Oğlum bu Toros o eve kafa attı, bir bok olmadı. Neden? Şimdi geliyor.
Toros geliyor. Alttan gitti, işini biliyor. Pezevenk.
Düştü.
Helal.
Tam önümde düştü.
Lan ben onu nasıl vuracağım? Çerçeveye çarpıyor amına koyayım. Vuramam ki. Tam açıktaydı çünkü. Önümde şu ağaçta.
Sal bizi piç.
S K S'li sana oynamıyor umarım.
Arabamız vardı değil mi?
Ha? Arabamız var.
Ha.
Ubaz var. Hmm. Şu oh be, altı x var. Çok iyi. Şöyle bir yedi altmış iki çekeyim diyecektim.
Ben sana kırk beş tane atarım. Ha.
Buldum. Smoke'ları falan her şeyi almışsın galiba.
Ee, altı, altı tane var evet.
<coughs>
Simon atayım mı buraya iki tane?
Yo var, bende dört tane smoke var. Ben şu kaskı da alayım.
Bizim bu Bugatti neredeydi?
Hadi çıkalım.
Burada.
Gel gel. Ha, onu mu alacaksın? Uvaz da vardı. Al onu.
Şunu alıp geleyim. Bekle sen alan yeme.
Yola çıkıyorum.
Sen geç direksiyona. Çok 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 çok.
Lan burada nerede durulur ki? Abi burada duralım. Burada bir S K S L ile Mosinli gelecek.
Kanka kitleyim.
Bir S K S L ile Mosinli var gelecek bize.
Ben ben candayım. Şu C dördü koyduğumda arabaya şeye atayım mı?
Gö- gönderebiliyorsan gönder. Canın gidecek, basarsın. Uvaz'ı... Aa sen mi?
Gitmedi amına kodumun ağzı niye gitmedi?
Hmm, S K S L ile Mosinli ne oldu bunlara? Kurdun mu?
Boğaz gitmedi ki amına koyayım.
Bunlar bize gelmek zorunda. Cover alalım. Aha drop düştü arkama. Drop'u çekiyorum hemen.
Çık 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 çık.
S K S L ile Mosinli vardı burada ya. Nereye kayboldular?
Ölme ihtimalleri.
Bilmiyorum. A V M var. Geçtim. Bir C dört daha var.
Dene bakalım. Bu alana sekiz kişi fazla. Evet.
İşte bir S K S'li Mosinli vardı. Bu arkamızda adam kesin var ya. Bizim şu arkamız, şu iki yüz altmış W tarafı var ya. Orada yüzde yüz adam var yani. Senin yapmak istediğin hareketi ben yapayım, dur.
Ben şu karşıya bir satayım mı? Sen düşersin düşersin diye.
Gidiyor araba. Hareketi izle.
Hadi bebeğim. Ela.
Adam şimdi diyor amına kodumun psikopatı. Evin içinde. Çıkmak istiyor. Çıkamıyor adamına. Beril'de sprey yedi.
Sağda mı solda mı adam?
Arkamızda adam var. Bize bakıyor. Balyonun yanında. Body shot yedi. Adam önümde.
Evde bakıyor, dikkat.
Bu S K S'deydi işte. Arkadaşı da Mosin'le gelecek.
Eve gösterme.
Önümde. Öldüler. Ev kaldı. Yok, daha varmış evden başka.
Tamam.
Candayım. Evin kili gelmedi. Kaldırıyor.
Kaldırdı kaldırdı.
Kaldırmış hatta. Adam sabahtan beri beni izleyip sıkmıyormuş. Ha, orada iki ayrı grup varmış o evlerde.
Aynen. Bunlar burada ya.
Caneydi. O kill benim pezevenk.
Ev. Evdekilerle biz kaldık.
O kill benimdi ya. Killimi çaldı. Adama body shot atmıştım A V M ile.
Bombam kalmadı ya.
Hele bak hele bu yan. Yakışıklı.
Bekle çıkacaklar can.
Çıkmaya çalışıyor zaten. Body shot yedi biri.
Benden de yedi. Diğeri.
Kankam çık o evden. <laughs> O evden çık. <laughs> Psikolojim bozuldu. Oy.
Oy! Helal.
Helal.
Easy. Hemen dans dans dans.
<coughs> Yapmıyor. Heh.
V'ye bas, V'ye bas. V'ye bas. Bastın mı?
Bastım.
P P P'ye geçtim. Geçmedi.
Geçti geçti. Hatta şöyle yapayım. Heh, bunun başında dans edelim.
Hadi.